Hocam yayındayız.
Şimdi <clears throat> öncelikle Tahiti'yi, San Marino'yu yaptığımız gibi Tahiti'yi de kardeş takım ilan ediyoruz. İspanya'nın onlara yaptığını asla unutmayacağız. Acılarını paylaşıyoruz, onları en iyi biz anlarız. Ayrıca eğer bir gün bir İspanyol takımı ile eşleşirsek intikamlarını alacağız. O günün gelmemesi için de dua ediyoruz.
Gelmemesi mi dediniz?
He lan oğlum lan, Tahiti ile, şimdi Tahiti ile ölünmez. <laughs> Bu da bir gerçek, öyle İspanyol takımı tehdit edilmeye de gelmez. Barça'sı var, Madrid'i var yani, değil mi lazım, başımıza iş gelmesin. Onlar daha çok futboldan başka şeylere yönelirlerse, yani sigortalı bir iş olsun Tahiti, yani başka şeylere yönelirlerse çok daha mutlu olurum yani.
Hocam sezona mağlubiyetler serisiyle başladınız. Şans pek de yanınızda değildi. Acaba futbol tanrıları istemiyor olabilir mi?
Futbol tanrısı ne la? 5 vakit idman mı yapıyorsunuz? 7 kişi toplanıp topunuzu mu kesiyorsunuz? Futbol tanrısı ne la? Böyle bir jargon var mı? Saçma sapan konuşuyorsunuz ya. Benim futbolcularım şirk koşmaz. Genel olarak koşmuyorlar zaten. Futbolcularıma parolanız galibiyet olsun diyorum. Hocam benimki doğum tarihim, değiştireyim mi diyor. Bak ya, geri zekalı ya. İçeride taktik verirken taktik tahtasında diyorum ki 4-4-2 diyorum, 10 diyor. Troll ya. Geri zekalı, böyle bir topçu olabilir mi? Benim taktiğimi, benim idmanlarımı, her şeyimi sabote ediyorlar ya. Öteki gelmiş, hocam biz ikimiz orta sahada ikili oynayalım mı? Niye? Liseden beri beraberiz. Ben böyle insanlarla çalışıyorum ya. Şimdi sakatlık kafada olunca onun ne zaman iyileşeceğini ben tahmin edemiyorum. Zaten kulüp doktoru da yok. Öyle bir şeyimiz de yok.
Peki hocam birine bir şey olursa ne yapıyorsunuz?
Ya birine bir şey olursa git bir elini yüzünü yıka diyoruz, oluyor bitiyor yani. Başka bir şey söyleyemiyoruz yani.
Peki hocam maç sırasında rakip teknik direktörle bir münakaşanız oldu.
Ya gittim dedim ki kardeşim bize gol atmayın, gol atmayı öğretin dedim. Gayet felsefi bir yaklaşım, insani bir yaklaşım. Yardımcı olacaksın. Ama yok, at Allah, at Allah. Lan biz de insanız ya. Ayıp diye bir şey var ya. Hayır ben tehdit de edemiyorum. Takımım o kadar kötü ki seninle rövanşta görüşürüz diyemiyorum ya.
Hocam hakeme de bir itirazınız oldu.
Oldu. Avantaja bırakmıyor. Ha niye bırakmıyorsun lan? Adamın devam et diyor. Adamın faul yok diyor. Adamın gol diyor. Ya biz böyle öğrendik ya çocukluktan. E niye devam ettirmiyorsun o zaman? İtiraz edince de geç tribüne. İyi diyorum, gidiyorum, dur. Niye? Kale arkasına geç. Lan ben biletli seyirci miyim? Kale arkasında davul mu çalacağım lan?
Hocam dakika 85'te stat'tan ayrıldınız.
Ya şimdi tribüne gönderdi ya beni. Dedim ki ya aradan kaykılalım gideyim yani.
Evet.
Son 5 dakika dedim. Trafiğe kalmayalım dedim. Şimdi kalabalık.
Nasıl yani hocam?
Oğlum kalabalık oluyor şimdi biliyor musun? Yani trafik oluyor. Biraz önce çıktım hemen evine erken gideceksin yani.
Takım sahadayken.
Bir şey olmaz lan, onlarla kulüp binasında buluşsan tekrar ne olacak sanki, iki gitmişiz sanki ya. Bunu abartmayacağım Metinciğim ya.
Peki hocam maç sırasında bir ara 4-4-4 sistemiyle oynamak istemiştiniz.
Onu şimdi bizimkiler iki kişi fazla getirmişler, tamam mı? Adamlar da tanıdık, ayıp olmasın. Rakip takıma dedim ki ilk yarı sizden olsun, ikinci yarı bizden olsun. Yok.
Hocam halı saha mı bu?
Ya oğlum bir şey olmaz. Sonuçta bunlar yakının, bunlar tanıdığın insanlar. Ayıp diye bir şey var yani. Sonuçta zevkini oynuyorsun ya.
Zevkine mi?
Hocam nasıl değerlendireceksiniz 90 dakikayı?
Tecavüz ettiler bize yani.
Aynısı bize de olduğu için tadına varacaksın.
Hocam artık işleriniz oldukça zora girdi.
Yo, matematiksel şansımız devam ediyor bizim yani.
Nasıl matematiksel hocam?
Şimdi bak, yediğimiz gollerin karekökünü al. 4'e böl, 18 çıkar. 18 takım var ya. Üstümüzdeki takımlara attığın bir beşik golünü federasyona 5 gol saydırırsan, onların da sahasını kapattırıp eğer diye galibiyete mağlubiyete tahammülleri kalmayınca bizim puanımız 40 yapar. O da düşmemek için yeterli bir puan.
Hocam birkaç transfer için büyük kulüplerin kapısını çaldığınız söyleniyor.
Ya kapı çalmadan ziyade daha çok ziline basıp kaçıyoruz yani. Çünkü bizim öyle bir bütçemiz yok. Başkan biraz züğürt, o yüzden sadece bunu yapabiliyoruz yani.
Bir futbolcuyu Antalya'ya getirdiniz ama.
Turist lan o. Turist, turist. O adresi bilmiyormuş. Gel dedim, biz de aynı otele gidiyoruz, kampa gidiyoruz dedim. İyi dedi, geldi bizde. Onu topçu sandılar. Ama bir tanesini sağlık kontrollerinden geçirip gönderdik.
Neden gönderdiniz?
Sigortası yokmuş. Ona öyle bir iyilik yaptık. Gerçi zaten kafası da kırıktı. Forvet diye getirdik. Adam dedi ki offside çok gereksiz bir şey dedi. 22 kişi bir topun peşine koşuyorsunuz. Siz bu nasıl saçma bir spor dedi. Lan git manyak dedim. Uğraştırma bizi dedim, gönderdim. Şimdi Metinciğim, bize her gol atan topçuyu transfer etseydik biz 6300 kişilik koca bir camiaydık şimdi. Ama öyle bir şey yok. Biz nokta transfer yapacağız. Tabii uğraşıyoruz. Bizim de bir transfer günlüğümüz var.
Sevgili günlük, bugün de transfer yapamadık. Bakkalın, manavın, federasyonu, herkes gözümüze bakıyor.
Çok kaliteli futbolcuları çok uygun fiyata alacağız.
Nereden?
BİM'de. Nereden gerizekalı söylüyorum ya işte ya. Güney Afrika'ya bir ekip gönderdik. Oradan getirecekler ya.
Kimler hocam onlar?
Onu söyleyemem. Onu 8. bölümde söyleyeceğim. Ama çok iyi bir ekip. Onu söyleyeyim.
Peki hocam Ronaldo'ya niye önlem aldınız?
Çok tehlikeli bir futbolcu.
İyi de hocam karşılaşma ihtimaliniz sıfır.
Oğlum biz önlemimizi alalım da yani gerisini Allah'a bırakacaksın. Karşılaşmasak da sen önlemini al. Öyle demişler.
Peki.
Ya şimdi sevgili Metin, ilk 5'te bitiririz ligi. Büyük ihtimal ilk 5'te bitiririz. Olmadı ikinci üçlük olur. Son kulvarda bir şey olur mu onu ben tam bilmiyorum ama küme düşmeyiz bak. Ondan eminim. Bizde bir şey olmaz.
Hocam peki Platini'nin takım hakkında söylediği bazı sözler var.
Ne demiş?
Büyük takımlar aldıkları kupalarla, küçük takımlarsa kaldıkları kümelerle övünürler.
Onun ağzını burnunu dağıtırım. O Platini meme yapmış gelmiş burada bize artistlik yapıyor. Werder Veremem çok büyük bir kulüptür. O kime büyük diyorsa kim, Bayern Münih mi? Gelsin bizde bir Bayern Münih bizde bir maç yapsın da kim büyük kim küçük görelim. Söyle bunu ona. Tamam mı?
Tamam hocam arıyorum.
Arama lan arama manyak. Bayern Münih lan bu. Geçen sene Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. Sen ne yapıyorsun lan? 10 tane mi yiyeceğiz lan? Haddini bil. Geyik mi geçiyorsun?